ESO'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün Ravza ile birlikte güzel bir oyun oynayacağız. Ravza'ya resimdekilerin ne olduğunu soracağım. Ravza da bunları bilmeye çalışacak. Bakalım bilebilecek mi? Ben çok merak ediyorum. Ravza hoş geldin. Hoş bulduk de. Hoş bulduk de. Hoş bulduk de.
Oturdu.
Hoş bulduk. Biraz hasta Ravza arkadaşlar. Biraz dişleri çıkartıyor. O yüzden biraz keyifsiz ama bana bugün eşlik ediyor. El salla şöyle bir kameraya. Hadi dayıcım. Merhaba de, merhaba.
Yaba.
Merhaba, nasılsınız de. Nasılsınız de. Nasılsınız? <laughs> Seni yerim ya. Tamam Ravza, hasta mısın sen? Ona vurma ama ses yapar. Hasta mısın biraz sen dayıcım? Ne oldu? Anlat bakayım biraz.
<coughs>
<laughs> Mi oldu? Oy seni yerim.
Şuna çıktı.
Evet, dişin çıktı. Sonra? Sonra ne oldu? Sonra öhö mü oldu? Tamam. Tamam, anlaştık. Şimdi seninle oyun oynayacağız Ravza, tamam mı? Ama böyle güzel.
Tamam.
Sen bunları akıllı bir kızsın. Bakalım bunları bilebilecek misin merak ediyoruz. Hazır mısın?
Tamam.
Hazır mısın? Hazırım de.
Adam.
Hazırım. Çak. Yes. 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 İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Tamam. Tamam, yeter bu kadar. Yeter. Şimdi evet, başlıyoruz hazır. Hazırım. Bu ne? Şöyle biraz yaklaşalım.
Elma.
Bu. Bu elma mı dayıcım?
Elma.
Bu elma mı?
Elma.
Ne bu?
Elma.
Elmada mı? Hadi bunun ne olduğunu biliyorsun sen.
Elma. Sasalım.
Hayır, sen söyleyeceğim. Portakal.
Bakalım mı?
Portakal. Hadi.
Evet.
Portakal de. Dur. De portakal. Portakal. Desene portakal diye.
Bakalım.
Portakal. <laughs> Tamam, güzel. Dur dur dur, tamam. Hadi. <laughs> Şımarma şımarma hadi. Tamam, devam ediyoruz. Bunu bilemedim. Olabilir. Tamam. Şimdi devam ediyoruz dayıcım, dur. Bu ne?
Aja.
Ayca mı?
Adede.
Ne bu?
Hot.
Oraya elleme. Ne bu? Ne o?
Seven.
Otobüs. Ben her şeyi ben söylüyorum.
Atisma.
Otobüs.
Atisma.
Evet, otobüs. Tamam. Hadi bunu da bilemedim, tamam. Bu ne?
And isa.
Aferin, evet bildin, çak elbise.
Benim.
İşte bu, bravo bravo. İlk skorunu aldın Ravza. Bravo. Seni tebrik ediyorum. Tamam dur, devam ediyoruz. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Bu hangi renk?
Ne? Hangi renk bu?
Çocuk.
Turuncu, evet. Senin en sevdiğin renk dayıcım. Evet. Bu ne?
Kale.
Hayır. Başka bir şey bu. Hadi.
Çocuk.
Evet, düzük. <laughs> Düzük bu, evet. Bravo. Bu ne?
Koltuk.
Çok. Ya sen her şeyi biliyorsun. Sen her şeyi biliyorsun. Aferin. Muah. Tamam. Devam ediyoruz şimdi. Bu hangi renk?
Pembe.
Pembe. Tamam. Pembeyi de bildik. Süper. Devam ediyoruz. Bu ne? Hangi at? Hangi at? İsmini söyledim. Tamam, neyse, ne bu?
At.
At mı bu? Bu nasıl ses çıkartır? Biliyor musun?
Kuş.
<laughs> Tamam. Neyse, o kadar da zor sormayalım. Bu ne Ravza?
Ta.
Ne?
Ta.
Yumurta. Sen ne güzel söylüyorsun. Bir daha söyle bakayım.
Ta.
Mumta. Mumta bu, mumta. Tamam, mumta. Bu ne?
Şaş.
<laughs> Ya süper çak. Kız hepsini biliyorsun sen. Aferin ya. <laughs> Ben biraz zor olmasın diye.
Tam çocuk çocuk.
Ne turuncu? Turuncu mu istiyorsun?
Çocuk.
Tamam, sana turuncu sonrasında şey vereceğim. Turuncu bir şey vereceğim sana. Tamam. Bu ne?
Aba.
Araba. Evet. Ya Ravza sen hakikaten her şeyi biliyorsun dayıcım ya. Bu ne?
Tatan.
Telton. <laughs> Telefona telton diyor. Bir daha söyle.
Ayağı.
Bir daha söyle hadi.
Tam.
Telefon.
Tatan.
Tamam tamam. Ton. Evet. Bu ne?
Damına.
<laughs> İşine gelen her şeyi biliyorum var ya. Dondurma, aferin. Bu ne?
Katet.
Nasıl ses çıkartıyor bu?
Hav.
Hav hav. Yap bakayım.
Hav. Kedi nerede?
Hav hav. Tamam dur, kedi de gelir. Bu ne?
Yok.
Nasıl yok? Bu ne? Sen izliyorsun ya her gün.
Ay.
Sen şeyi nerede izliyorsun? Pepe'yi falan nerede izliyorsun?
Pepeden buradan.
Buradan izlemiyorsun. Tamam, bu ne yani? Tabii biliyorsun ne o?
Şaş.
Televizyon.
Şazan.
Evet. Bu ne? Biraz küçük çıkmış ama.
Elma.
Aferin bildi ha. Elma. Evet. Aferin dayıcım. Bu hangi renk?
Oyuncak. Çocuk.
Hayır, bu turuncu değil. Hadi.
Tatlı.
Kırmızı.
Kızı mı?
Kırmızı, evet dayıcım, bu kırmızı biraz küçük çıkmış. Sen haklısın tabii. Ama bunlar niye küçük çıkmış ya? Allah Allah. Dur bakayım, zoomlayayım şöyle. Ha. Küçük çıkmış bunlar. Bu ne dayıcım? Değil.
Çiçek nerede?
Ne bu? Hadi bunu biliyorsun ne olduğunu. Değil bu.
Çocuk mu?
Tavuk.
Çocuk mu?
Taduk. Evet, bu taduk.
Çocuk nerede?
Evet. Bunu da geçiyoruz. Dur, gelecek, o da gelecek. Küçültelim şöyle. Bu ne dayıcım?
Bardak.
Aferin kız. Lan kız her şeyi biliyorsun ha. Aha, bu ne?
Koltuk.
Evet işte bu. Karpuz. Karpuz.
Pembe.
Pembe renk değil mi bir de? Hem de pembe renk. Karpuz hem de pembe renk. Evet. Bu ne?
Bisiklet.
<laughs> Abi yemin ederim benden çok şey biliyor dayıcım. Aferin. Uykun mu var senin?
İşin bitince uyuyacak mıyız işimiz bitince? Ha? Tamam, gözün şey yapma öyle şey olmasın. Acımasın gözün, tamam mı?
Çocuğu.
Tamam, turuncuyu vereceğim sana sonra. Bu ne?
Yüzük.
Yüzük değil bu.
Üzüm.
<laughs> Ne?
Üzüm.
Üzüm değil dayıcım, bu kiraz.
Size mi?
Tamam, haklısın, bunu üzüme benzetmekle haklısın. Bu kiraz dayıcım. Kiyaz de bakayım.
Güzel.
Kiyaz. Evet tamam. Bu?
Kalem.
Aferin dayıcım ya. Bu hangi renk?
En çocuğu.
Hayır, bu turuncu değil. Bunun ne renk olduğunu biliyorsun.
Sen söyle.
Hayır, sen söyle hadi.
Pembe.
Değil.
Çocuk.
Değil.
Pembe.
<laughs> Değil.
Ne?
Mavi. Mavi.
Mavi mi?
Mavi dayıcım. Tamam, ağzına götürme elini.
Pembe.
Tamam. Tamam, pembe sana pembe ve turuncu tişört alacağım sana. Bu hangi renk?
En çocuğu.
Aa, sen her şeyi turuncu diyorsun ama olmuyor ki. Niye her şeyi turuncu diyorsun? Ha? <laughs> Mikrofondan, birazdan mikrofondan sinirlenecek, tamam. Dayıcım sakin. Sakin dayıcım. Bu ne?
Buz.
Aferin kız. Muz. Söyle bakayım bir daha.
Pembe.
Muz de bakayım. Dur dayıcım dur. Muz de.
Buz.
Aferin, aferin, aferin. Evet. Aha, bu ne?
Ama
Hamur, evet. Evet, tabii oynuyorsun her gün.
benim ettim.
Bu ne? Bu ne?
Ama benim
Tamam senin canım, bir şey demedik. Bu ne?
patates.
Patates, evet, bravo. Bu ne?
Ama benim ettim.
Tamam, sana vereceğiz hamurlarını. Bu ne? Masa.
Pasa.
Evet dayıcım, masa. Bu ne?
Ama
Hamur ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
değil küçük.
Bu nasıl ses çıkart? Keçi. <laughs> Tamam, keçi nasıl ses çıkartıyor bu? Dur. Nasıl ses çıkartıyor bu? <laughs> Tamam dur. Bu da tamam. Sen onu çok sevdin mikrofonu. Bu ne?
Şeker.
Şeker, evet tabii. Lüpür lüpür götürüyor bunu da her gün. Evet dayıcım, bu ne? Bunu karıştırma.
Sen söyle bakalım.
Bence bu soğan dayıcım.
Son mu?
Soğanı biliyor musun sen?
Aha.
Yedin mi soğan hiç?
Ay yemedim.
<laughs> Çünkü acı yiyemiyorsun sen onu. O yüzden.
Dedecek.
Tamam, yiyeceksin. Bakalım başka ne var? Aha, bunu biliyorsun. Dur, bunu karıştırma.
Kare.
Bu ne bu?
Kare.
Kahve, işte bu. Ama bunu çok seviyorsun.
Bu şorta.
Şu ne? Çikolata değil mi? Burnunu karıştırma diyorum. Burnuna ellemek yok.
Kahve.
Evet. Bu ne?
Kedi.
Evet dayıcığım. Bu kim?
Asa.
<laughs> Satan dayıcığım. Seviyor musun? Sen beni seviyor musun dayıcığım?
Aha.
Tamam, bunun da ne olduğunu bil.
Kola.
Abi her şeyi bildi gördüğünüz üzere ya. Her şeyi bildin sen ya.
Hadi bence.
Her şeyi biliyorsun sen ya. Şuraya bir el salla.
Hadi.
Şuraya bir el salla. Çok seviyorum sizi de.
Baba. Hadi.
Anne. Bir tane de öp beni. Oh. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ravza bugün bayağı şey bildi. Bayağı şey gördü. Dayıcım senin bayağı uykun geldi değil mi? Yerim, hadi sen git. Hadi sen git. Ravza'yı saldım gitti arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.